Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Titan oynayacağız. Bu yeni oyun galiba, bilmiyorum. The Robin var. Bunlar var arkadaşlar. Böyle. Bunlar var. Şimdi hemen Robin'e geçelim biz. Sıra sıra hepsini göstereceğim arkadaşlar size. Bu arada oyuna Ayşe takipçi de girmiş arkadaşlar. Bunu yeni çekiyorum videoda. Dostlar topa. Allah. Ayşe takipçi ne oldu? Allah çatışma çıktı lan burada. Gel al şunu. Abi su can götürmüyor ki ya. Su beslemedim ki. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sağda kaç tane kişi öldürdüğümüz yazıyor arkadaşlar. Kaç tane öldürdüysek oradan kaç kişi öldürdüğümüze bakabiliyoruz arkadaşlar. Onlar ne bilmiyorum. 2 kişi öldürdüm. Ben şu an abi öleceğim. 3 kişi öldürdüm. Öldüm arkadaşlar. Şu an ben 3 kişi öldürdüm. Bakalım ne verdik. 3 kişi öldürdüm. Evet, alttaki puanımızı çoğaltıyor. Evet. Buradakine ben girebiliyor muyum? Yok arkadaşlar, etmiyor. Ayşe takipçi neredeymiş? Nerede? Arkadaşlar Ayşe takipçi binanın tepesinde şu an. Bakın nerede gösteriyor. Gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi ben onun yanına gideceğim. Nerede? Yine aynısını alalım arkadaşlar. Şu an ben çok sevdim. Abi o hiç can götürmüyor ya. Allah Allah Allah. Ha bu tavuğa benziyor tamam. Tamam tamam. Allah atmayın şunu, atmayın. Kim atıyor ki arkadan? Ay. Ay öleceğim öleceğim. Bir kişi öldürmüşüm. Ya arkadaşlar. Karım azalmış. Ya bırak şunu ya. Bırak şunu ya. Bırak şunu ya. Ya iki kişi öldürün şimdi arkadaşlar. Hemen şuradan. Şunlara da bir dalalım. Ya öldüm abi. İki kişi öldürdüm bu sefer.
Robin'i alıyoruz arkadaşlar. Ya kim vurdu oğlum? Bu kim lan? Bu kim lan? Allah Allah. İlk dakikadan öldüm arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu hiç çekmiyordum. Sonra hiç çekmiyorum. Şimdi çekiyorum. Ortadaki nerede? Lan takıldı. Nasıl? Ne? Ha güzelmiş. Ama bu elimizdeyken yürüyemiyoruz. Bekle bekle. Ay arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıkıyorum. Ay, bomba atmayın. Bomba atıyorlar. Görürsünüz. Al, al sana al. Al. İki kişi. Ben ne ara iki kişi öldürdüm ya. Ya bak iki kişi öldürüyorum. 3-4 kişi falan öldürüyorum. Ben ölüyorum sonra arkadaşlar. Ayşe takipçi burada. Ayşe takipçi ya. Gidiyor hep gidiyor Ayşe takipçi de var ya. Ayşe takipçi mi lan bu Allah? Ayşe takipçi. Güçlüdür lan bu şimdi. Allah Allah. Bak uçuyor hile yapıyor Ayşe takipçi. Ya sopa sopaya. Al işte ya arkadaşlar. Al işte al. Bak neye dönüştü? Ben halledeceğim ona dönüşüyor. Neredesin Ayşe takipçi? Orada orada orada. Aha Ayşe takipçi öldü arkadaşlar. Aa. Aa. Gel gel gel. Tamamdır. İki kişi öldürüyor arkadaşlar. Ay su atmayın ya. Ölürüm ya. Ya öldüreceksiniz abi ya. Öldüm işte. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Alttaki süre dolacak arkadaşlar. Hadi tam takılı değil mi? Ha, tamam şimdi oldu. Hiç arkadaşlar ben bunu ne zaman indirebileceğim ya? 8 8 9 11 liram var arkadaşlar. Bunu şimdi yapalım ki. Yok arkadaşlar yine Robin'le başlayalım. Ya kardeşim şunu yapmayın ya. Şunu yapmayın ya. Aha. Gelin gelin gelin. Tamam öldü öldü. Abi yapma. Yapma yapma yapma. Ay ölecektim arkadaşlar az daha. Az daha ölüyordum. Aha Ayşe takipçi. Arkadaşlar.
Burada var Allah. Ya şundan sıkmayın ya. Ya sıkmayın sıkmayın. Lan, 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 lan. Al işte öldüm ya. Öldüm arkadaşlar. 2 verdi. 2 mi verdi bilmiyorum. Bu sefer bunu seçelim arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Lan lan. Lan bu nedir? Lan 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 lan. Lan bu fare hepsi çok zor. Aa, bunu daha çabuk ölüyormuşuz arkadaşlar. Bunu daha çabuk ölüyormuşuz. Keyboard. Keyboard seçelim. Bu ne? Ha, güzel. İşimize yarar. Gel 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 gel. Allah. Ayşe takipçi miydi o yok. Çıkabileceğiymiş. Takipçim değil o. Son iki ya. Allah. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Allah Allah. Aha araya Ayşe takipçi daldı ya. Araya Ayşe takipçi dalmasaydı Allah Allah. Ya araya Ayşe takipçi daldı. Ben kızı deneyelim. Kırmızı gibi. Güzelmiş arkadaşlar. Daha Ayşe takipçiye dalıyorlar. Oğlum Ayşe takipçiye dalamazsın lan. <laughs> Dalma öldürdü arkadaşlar. Aşağıda aşağı inmem lazım. Ya ne yaptın? Ne yaptılar? Gel oğlum gel gel gel. Sabahtan beri beni öldürmeye çalışıyorsun. Sabahtan beri beni öldürmeye çalışıyorsun işte öldüm ya. Kız bunlar niye böyle güçlü olmuyor ya? Bravo ne geçin abi. Güzel. Dark Lord. Tamam, bununla bir kişiyi öldürebilecek miyiz? Dark Light.
Hadi. Gel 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 gel. Hepsi herkes şu an. Gel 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 mavili gel mavili. Bana kim attı bana? Aha Ayşe takipçi. Ya atmayın kardeşim. Ayşe takipçi gel buraya gel. Arkandayım Ayşe takipçi. Gel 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 gel. Gel Ayşe takipçi gel. Gel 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 gel. Gel. Oh. Ya bu niye böyle oluyor ya? Ha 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 diyor bir de ha ha. Arkadaş arasında böyle takılıyor ya. Takılıyor arada şöyle. Bak sen nereden atıyorlar? Sen nereden atıyorlar? Sen nereden atıyorlar? Sen nereden atıyorlar? Gel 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 gel. Gel. Al. Ya Ayşe takipçi. Sinirlendim bana Ayşe takipçi. Ya atmayın kardeşim pusuları. Bak sen var ya kaşından pusudu. Sus lan sen sus. Sus lan bu ya. Gitsin ya. En güçlüsü bu arkadaşlar. Su atıyor arkadaşlar. Ya pusucu yüzünden var ya. Gel lan sucu. Sanmam bu sefer. Gel lan sucu. Manyak sucu. Manyak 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 manyak. Manyak manyak konuşma sucu ya. Al işte yine öldürdü beni. Hiç olur mu yaptı şey? Allah Allah. Arı kız, arı kız, arı kız. Arı kız beni öldürecek. Neyse arkadaşlar, hemen biz öbür bölüme geçelim arkadaşlar. Şuradan 15 liralık bölüme geçelim. Arkadaşlar. Buraya geçiyorum. 16 TL var. Tamam. Buraya geçtik arkadaşlar. Ama buradakiler de paralı arkadaşlar. Ya niye paralı yapıyorsun kardeşim? Niye paralı yapıyorsun? Neyse arkadaşlar Robin'le devam edelim. Raven mi Robin mi? Yorumlara yazın. Bosslar. Hemen bunu alalım. Şu arkadaşları ama dövelim. Gel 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 gel. Gel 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 Ayşe daha gitti.
Ya arkadaşlar. Ayşe takipçiyi ben öldürüyorum, puan gelmiyor. Nasıl bir şeydir? Al işte ya. Bu sefer başkasını alacağım. Bu sefer. Evet, Ayşe takipçi binanın tepesinde arkadaşlar. Şimdi biz de oraya gidiyoruz hemen. Kuş olduk arkadaşlar. Ayşe takipçi. Ya arkadaşlar ya hep ölüyorum. Şimdi Ayşe takipçiyim. Hiç kaymayacağım Ayşe takipçi. <laughs> Ayşe takipçi de öldü. Ya arkadaşlar hareket edemiyoruz bekleyerek. Robin'i tekrar seçiyoruz arkadaşlar. Çatışma çıkmış şurada. Hayır oğlum, ne çatışması? Şurada. Ayşe takipçi de varmış şimdi. Gel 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 gel. Lan. Lan bak kaçtı. Gözüme bir şey yaptı, kaçtı. Ne oldu lan? Gel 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 Robin. Abi o Robin. Lan bu nereye gidiyor oğlum? Bak attığı yerden yok oluyor. Attığı yerden zıplıyor. Uyanık. Arkadaşlar uyanık uyanık. Ne yapıyor yani? Manyak uyanık uyanık uyanık. Ya arkadaşlar hep ölüyorum. Hemen şuradan. Son bir kezlik daha yapacağım arkadaşlar. Son bir kezlik. Ya atmayın atmayın. Neyse arkadaşlar bu videomuz bugünden bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Videomuza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.